İnkişaf sevgili izleyiciler, inkişaf. Yani hem yollarınızı düzgün yapacaksınız, hem su drenaj hatlarınızı düzgün yapacaksınız, evlerinizi doğru yerlere inşa edeceksiniz. Gönyeli'de buna uyulmadı. Dikmen'de buna uyulmadı. Lefke'de buna uyulmadı. Gazimağusa'da buna uyulmadı. Girne'nin özellikle birçok bölgesinde dere yatağına onlarca, yüzlerce villalar yapıldı. Ama o dereler bir gün gelir ve su altında bırakır sizi. Bildiğiniz derenin içerisine evler yapılmış. O dereler gelecek. İşte nereye dönüyoruz tekrardan? Bakın. Biz, ben bu konulara çok yazı da yazdım. Çok program da yaptım sevgili izleyiciler. Biz her yıl tonla seyrüsefer parası ödüyoruz. Ne için? Daha düzgün yollarda araba sürebilmek için. Yollar çöküyor. Yollar yıkılıyor. İki gündür yağmur yağıyor sevgili izleyiciler. On gün değil. İki günlük yağmurda yollar çöküyor. Anlayın siz yollar ne kadar kötü durumdadır. Niye ödüyoruz biz seyrüsefer paralarını? Trafiğe uygun yollarda araba sürebilmek için. Unutmayın. Bundan dörtlü hükümet dönemiydi. dört beş sene önce. Ciklos'ta araba uçtu gitti. Su bastı yolları, gençler öldü. Dikmenli gençler öldü. Biçare gençlerin cesetleri günlerce arandı, öyle bulundu. Çamurun, balçığın içerisinden çıkarak. Bu işin şakası yok. Doğaya karşı gelemezsiniz. Çok önemlidir. Biz her yıl tonlarca seyrüsefer parası ödüyoruz. Bu paralar sevgili izleyiciler memur maaşlarına gidiyor. Memurlara yapılan zamların paralarına gidiyor. Yol yapmıyorlar. Yol tamiri yapmıyorlar.